Git bak şuna bak.
Beni vurdu, gel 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 gel. Arkan da arkan. Heh.
Abi var ya.
Ben kendimi var ya feda ettim sırf birinci olalım diye dedim. Gireyim o anda uğraşsın sen vur.
Aynen he.
Ama iyi akıl ha.
Biz nasıl oynuyoruz? Efsane değil mi?
Ha valla dedim o can dolana kadar ben vurayım sen de peşime girersin %100 birinciyiz.
He öyle.
Gökhan sen neredesin? Gel aşağı.
Geldim sana doğru.
Gel amcamın oğlu gel.
Geldim 70 metre kaldı.
Canım yok zaten. Biri diye dolanıyor oralarda.
Sana can götürürüm ben ya. Bende 4 tane var.
Senin telefonda sıkıntı mı var Gökhan? Ses gelmiyor.
Hoparlöre da gel sana can vereyim, gel.
Can mı?
Evet.
Var mı kaç tane? Ver bir tane ver sana zahmet.
Biri sıkıyor biri.
Aha. Aha biri de burada. Dolu dolu Gökhan gel gel.
Canım azaldı ya. İyi de sağ sol yapıyor ha.
He?
Dedim şerefsiz sağ sol yapıyor ama.
Diğeri de arkamdan vuruyordu.
Biri daha var ha. O niye ölmüyor? Ha öldü.
Ulan burada adam dolu Gökhan.
Daha alandayız ya, geliyorlar abi.
Abi can yok ya.
Gel sana gel.
Dur orada bir sürü can var galiba.
Ha burada bak can bak gel.
Tamam alıyorum. Bu değil ama bu.
Abi tane
Sen etrafa bir baksana. Kim geliyor?
Ha burada dolu gittim Ömer abi.
Geliyorum.
Ben bakıyorum ya.
Tamam, canım doldu. Geliyorum.
Benim 5 tane kitim var ha.
Benim bir tane.
Orada var bak. Onu öldürmüşüz ya, onun içinde vardı.
Aldım onu da çıkmadı.
Daha vardı.
Dur orada da var galiba. Abi ne ara 16 kişi kaldık.
Vallahi ben de anlamadım. Abi biri geliyor bize doğru. Abi biri de yandan tutuyor Muhammed abi.
Kayanın dibine girdi orospu çocuğu.
Birini vurdu.
O bana sıkıyordu, o senin vurduğun var ya, ben diğeriyle meşguldüm.
Aynen.
Fazla uzaklaşma kanki, gel ha burada can doldurayım.
Benim halim
Senin etrafa bakayım. Bak arabayla biri geliyor, dikkat et.
gezmesin.
Orospu çocuğu neyse.
Babasını patlatırım.
Vurdum galiba, canı gitti. Gel buradan çıkalım da arabayla bizi ezmesin travesti.
Aynen. Vay kral.
Travesti oğlu travesti. Sen yine gittin bir yerlere.
Diyor burada. Hayır.
Aha binanın arkasındasın.
Ha geldim.
Gel beraber dolanalım sonlara doğru ya.
Aynen. Abi
Biraz can depolayayım. Ha can doluymuş. Bende yine neyse Gökhan mermi sıkıntısı var ya.
bende de var, güzel silahım yok. <coughs>
Abi biraz mermi bulsaydık fena olmazdı da.
Ne mi istiyorsun sen?
Bu kazekeriler nerede ya?
Alana doğru biz alan.
Alan dışında mıyız? Aha biri arkamdan sıkıyor.
Dur onu hemen vur.
Ya hemen kaçma travesti, vuruyorsun beni sonra kaçıyorsun. Gel buraya gel gel. Seni sikeceğim gel. Tövbe estağfurullah.
Senin intikamını alacağım da biri de arkamızda.
Sen neredesin?
Biri de arkam. Arkam. Tamam.
Vurdun mu?
Aynen vur.
Canımı alamaz.
Can verir mi sana?
Yok be, canım var.
İyi güzel. Gel gidelim şeye doğru. Nereye gideceğiz?
Doğru gidelim.
Geliyorum, sen devam et.
Sen al işte. Parası al.
Aldım, biraz mermim oldu da çok şükür.
Alana doğru gidelim. Abi bizi iki kişi vurdu ha.
He?
Bir kişi iki kişi vurdu.
Vurdun mu birini?
Ben vurmadım. Bir kişi haberi geldi.
He, 5 kişi kalmış bak ona göre ha.
Dur bakayım abi. Da var. Ahmet abi.
Ortada dolanmayalım Gökhan, o karşıki eve girelim.
Tamam sen tek buradan şey al.
Senin arkandayım, ben etrafa bakarak geliyorum da.
Buz tabak ne ya?
Anlamadım.
Buz tabak.
O ne bilmiyorum ki valla.
Yüzlük silah 100 mermi. Muhammed.
Burada mermi mi dolunuyor? Sen baksana etrafa.
Orada silahlar var. 100 mermi alan.
Allah Allah.
Vallahi bir tane geldi.
Nerede?
Avruya düştüğünü görüyor
He gördüm.
musun?
Abi sesin kesik kesik geliyor. Bu telefon niye böyle yapıyor ben anlamadım.
Dedim gidelim doğru.
Gidelim ama daha 5 kişi var. İyi tamam, az kalmış.
Dikkat et.
Dikkat et de sağa sola.
Aynen.
Ama bak arabayla geliyor biri ha.
100 mermi. Öldürdüm.
Geberdi biri.
Bir daha var.
Oha oha, orospu çocuğu beni öldürdü. Orada orada Gökhan, arabanın arkasında. Gel gel gel. Koru gel arabanın arkasında.
Lan 100 mermi be. Hah.
Orospu çocuğu ya. Seni de mi vurdular?
Vurdu da sana. Sen nerede?
<clears throat> Beni gındırlattırdı abi.
Sen nerede?
Bak bak yukarıda ha, yanındayım.
Hani sen? Ha, canla.
Can dolmuyor abi, ne bileyim. Ha?
Hah. Gel gel. Tam
Dur dur can doldurayım, gel gel gitme.
yere. 100 mermi ama
Orada mı halen?
öldürdüm. Bir silah 100 mermi Ahmet abi.
Abi baya canım gitmiş ya.
Ama iyi ölümden döndük. <laughs>
Aynen. Canım kaldı.
Orada duralım da şimdi şerefsizler sağda solda pusu kurmuş.
Bana gel bu silah
Hangisini?
200 yazıyor bak 100 mermi
Hani nerede?
içinde.
He dur bakayım. He aldım tamam.
Ben onunla ama
Dur dur hemen gitme, sağa sola bir bak.
bir kişi kaldı.
Bir kişi değil iki kişi.
Yo iki.
Ha ben iki kişi sayılıyoruz yani.
Aynen.
O nerede acaba? Biraz yaklaşayım da sana, tam sana veya bana sıkarken birimiz de ona sıkarız.
Aynen.
Sen şeye doğru gidiyorsun ha. Zembile doğru gidiyorsun.
Baktım orada bak. Köşeden gidelim ki. Bak.
Nerede bu ibni?
Evlerin.
Evlerde pusu kurmuştur kesin.
Aynen.
Bence kesin şu karşıdadır ha.
Seni takip ediyorum. Yine tek kurmuşum.
He?
Yine tek kurmuşum.
Oo maşallah, ben yine baby işli yapmışım. Nerede bu ya?
Evin içinde ya da içinde bek.
Ben evin içine giriyorum.
Ben de. Benim ikimizi de silah güzel mermi var.
Abi bu oyun kasmasa oynayacağız da.
Aynen.
Hele bak. Oğlum kasma bak, sonlar sonlar. Hele bak kasıyor ya. Ya Allah aşkına kasma ya. Bak ben senin yüzünü de kaybettim.
Yo ben bu
Aha karşıda galiba. Bak arabayla geziyor Gökhan.
gezmesi olacak.
Gel gel arabayla geziyor.
O son gezmesi olacak Muhammed.
Oho arabayla nasıl hızlı gidiyor.
Alana gitti gel.
Geliyorum arkandayım.
Ama bak arabayla geziyor.
Anda ölümün fermanı
Sıktım ama gebermedi.
kafasına
Nerede bu şerefsiz?
nereye kaçtı?
Gel gel buraya doğru gel Gökhan. Bu kasmasa var ya.
Evin içine girdik, can doldu.
Aha burada.
Gördüm ha, bak doldurdu bak. Git baksana bak.
Beni vurdu, gel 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 gel. Arkan da arkan. Heh.
Abi var ya.
Ben kendimi var ya feda ettim sırf birinci olalım diye dedim. Gireyim o anda uğraşsın sen vur.
Aynen he.
Ama iyi akıl ha.
Biz nasıl oynuyoruz? Efsane değil mi?
Ha valla dedim o can dolana kadar ben vurayım sen de peşime girersin %100 birinciyiz.
Ha ölmüş 6'ymış bak 7 oldu.
Ha o 7 tane vurmuş ha.
Yo ben 7 tane vurmuşum.
Ben de gene bir beşlik çektim.
Aynen aynen.
Abi eline koluna sağlık. Videoyu da çektik, iyi oldu. Kendimi de feda ettim birincilik için. <laughs>
<laughs> Senin de eline koluna sağlık.
Bu videoda buradan buraya kadar yeter bence. Yeter artar da.